Yıllara meydan okumak ve hep genç kalmak mı istiyorsunuz? Ya da çok duru bir cilde sahip olmak? Şu an tam olarak doğru adrestesiniz. Rimmaroc Kozmetik. Dünyada sadece Fas'ın güneybatısında yetişen ve UNESCO tarafından koruma altına alınan argan ağaçlarının meyvelerini özenle toplayıp soğuk pres yöntemiyle güzelliğinize güzellik katmak için üretiyoruz. Rimmaroc argan yağının başlıca özellik ve faydaları: Kırışıklıkları azaltarak cildinizin sıkılaşmasını sağlar. Akne izlerini ve yüzdeki çukurlukları yok eder. Gözaltı kırışıklıklarını giderir, boyun çizgilerini giderir. Derideki küçük gözenekleri iyileştiren anti-aging özelliğine sahiptir. Güneş, sigara, stres, çevre kirliliğinin olumsuz etkilerini ortadan kaldırarak, hücrelerin yenilenmesini sağlayarak cildinizi canlandırır. Ciltteki tahriş ve iltihaplanmayı azaltır. Makyaj çıkarıcı ve temizleyici olarak da kullanılabilir. Selülit izlerini giderir. Saçların dökülmesini önler. Kırılgan ve zayıf tırnakları güçlendirir. İçerisinde omega 6 ve omega 9 yağ asitleri vardır. Mafsallara uygulandığında romatizmayı tedavi eder. Bunlar Rimmaroc Argan Yağı'nın sadece birkaç faydalı özelliği. Daha birçok faydalı özelliği olan Rimmaroc Argan Yağı'nı kullandığınızda değişimi siz de göreceksiniz. www.rimmaroc.com'u ziyaret edip ürünlerimizi inceleyebilir, facebook.com/rimmaroc'tan bizimle iletişime geçebilir ve tüm yenilikleri güncel olarak görebilirsiniz. Piyasada satılan taklit ve şişe maliyetindeki ucuz ürünlerden kesinlikle kaçınınız. Rimmaroc Kozmetik. Daima genç kalın.